Ee, Şu an denizlerimizi çok hoyrat kullandığımızı söyleyebilirim e, aslında. E, Bu konuda biraz daha dikkat etmemiz, biraz daha çaba göstermemiz e, gerekiyor. E, Güney kıyılarımızdan başlayarak e, çok fazla ve çok çeşitli sorunumuz var e, denizlerimizde. E, Genel olarak biyoçeşitlilik kaybı e, en büyük e, problemimiz. Biyoçeşitlilik kaybı derken ee, özellikle güney kıyılarımızdan, Süveyş Kanalı'ndan e, gelen, yoğunlukla Süveyş Kanalı'ndan gelen e, birçok e, canlı e, bulunuyor ve bunlar aslında e, biyoçeşitlilikte, e, daha doğrusu tür sayısında bir artışa neden oluyor. Ancak etkileri e, maalesef e, Akdeniz'in biyoçeşitliliği üzerinde e, çok daha büyük kayıplara neden oluyor. Ve e, dünyada çoğu yerin e, çoğu yerde deniz suyu sıcaklığı e, artış halinde. E, Akdeniz'de de bu artış söz konusu. E, daha güneyden gelen e, canlılar olduklarından e, avantaj sağlayarak e, burada daha başarılı popülasyonlar e, oluşturabiliyorlar.
Ee, dediğim gibi yerli türler üzerinde ciddi baskıları var bu türlerin. E, bunun dışında e, e, bizim denize bıraktığımız e, atıklar sayesinde e, bunlar sıcaklıkla birleşince e, kirlilik daha büyük problemlere e, yol açmaya başladı. Güney kıyılarımızda e, bir- birçok yeri e, kaybetme tehlikesi altında olduğumuzu söyleyebilirim. En azından yakın zamanda. E, dünyada son e, yirmi sene önce yapılmış e, modellerde e, beklenen e, sıcaklığın geleceği durumla ilgili değerlere şu an varmış durumdayız ve e, bu e, bir e, çığ gibi büyüyor. E, bundan otuz kırk sene sonrasına e, planladığımız değerlere büyük ihtimalle bir on sene içerisinde ulaşacağız ve ciddi önlemler almazsak, bu konunun farkına varıp e, işimizi gücümüzü bırakıp bu konuyla e, ilgilenmezsek e, maalesef e, denizlerimiz çok ciddi tehdit altında. E, şimdi e, bu türler özellikle güney kıyılarımızı ve e, Ege Denizi'nin güneyini e, tehdit eden e, türler ve burada oluşmuş hem kültürel yapıyı hem balıkçılık sektörünü, turizmi, e, soframıza gelen gıdayı değiştirecek e, nitelikte etkiler e, yaratıyorlar. E, örnek vermek gerekirse e, lokum balığı denen e, ya da bölgede gümüş balığı diye adlandırılan e, bir tür var. E, aslında gümüş e, bizim e, yerli türümüze verilen adtı ama e, bin dokuz yüz ellilerden beri bu türün hakimiyetiyle e, kendi e, yerli ıskarmoz ya da e, gümüş ya da lokum balığı dediğimiz türü e, kaybettik ve yerine şu anda e, Kızıldeniz göçmeni olan e, lokum balığı e, her yerde bulunuyor. Ee, benim babam balıkçı ve e, hatırladığı kadarıyla bizim gümüşümüz çok daha lezzetliydi e, bundan diyor. Ve aslına bakarsanız e, o kuşak için bir kültür kaybı da gerçekleşmiş oluyor ya da sofralarındaki gıda değişmiş e, oluyor. E, tabii bu e, besin zincirinde de önemli etkilere e, neden oluyor. E, ekosistemde e, besin zinciri ya da besin ağı değiştiği zaman e, bu e, daha büyük sorunlara da yol açıyor. E, gelen e, balıklardan mesela e, iki tür var ki e, çarpan, çırpan e, Ya da sokar balıkları dediğimiz balıklar e, tamamıyla denizdeki e, yosun ve bitkilerle besleniyor ve güney kıyılarımızda neredeyse yosun bırakmadılar. Ve dolayısıyla e, besin zincirindeki herhangi bir halkada oluşacak bu büyüklükte bir e, etki e, bütün denizin değişmesine sebep oluyor ve özellikle son elli yıldır, elli yetmiş yıl arası ama özellikle son elli yıldır e, güney kıyılarımızda her şeyin değiştiğinden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Ee, Benim uzmanlığım balık ve balıkçılık. Ee, Ancak bir deniz biyoloğu olarak yakından takip etmeye çalışıyorum konuyu. Ee, Pinalar özellikle e, iki bin on sekiz yılında e, oluşmaya başlayan e, bir etkiyle çok kısa sürede birkaç sene içerisinde bütün Akdeniz'de yok oldu. Ve e, geriye kalan e, pinalar sadece Marmara Denizi'nde yaşıyor. Birka- Akdeniz'in birkaç ufak yerinde e, çok küçük popülasyonlara rastlanıyor olsa da canlı e, pinalardan geriye kalan bütün popülasyonlar Marmara'da e, ve e, aslına bakarsanız e, bir türün e, kıyameti gerçekleşti diyebiliriz Akdeniz'de. E, e, kıyamet insan türünün ortadan yok olmasıysa Akdeniz'de de pina türü e, yok oldu ve onun kıyameti gerçekleşti.
Ne etki oldu bunda?
Eee, sindirim sistemlerinde yaşayan bir tek hücreli canlı e, neden oldu bu ölüme. Eee, sıcaklıkla tetiklendiği e, söyleniyor. Eee, ve bu her zaman sindirim sisteminde yaşayan bu tek hücrelinin sıcaklık artışıyla birlikte daha fazla e, aktif olduğu ve e, pinaların e, ne- tamamının neredeyse işte Marmara'daki büyük popülasyonlar hariç Akdeniz'de tamamının yok olmasına neden olduğu söyleniyor.
O zaman ısınma.
Evet, e, ısınma büyük problem e, ve bu konuda hem e, ulusal hem uluslararası e, ulusal stratejiler geliştirmeli hem de uluslararası stratejilere katılım sağlamalıyız e, aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Açıkçası e, birçok farklı noktada çalışmamız var. E, istilacı yabancı türleri takip etmek için İskenderun ve Mersin arasında çalışıyoruz şu anda. Hem besin zincirindeki yerlerini hem balıkçılığa etkilerini e, hem de ekosistem bütçesinde yarattıkları e, kaybı hesaplamaya e, çalışıyoruz. Ee, Bunun dışında e, Akdeniz'i çalışmak için yani e, son elli yetmiş senede belki yüz senedeki e, değişimden önceki Akdeniz'i çalışmak için Kuzey Ege'ye ağırlık e, vermiş durumdayız. E, Kuzey Ege e, e, yapısı gereği e, belki de Doğu Akdeniz'in e, geriye kalmış en doğal hali e, diyebiliriz. Ee, Bir de Kuzey Ege'de işte koruma çalışmaları ve e, biyoçeşitliliği özellikle e, balıkları, balıkçılığı takip etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Var mı?
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta T R. Fishing'de hayallerini yakala.